Hop bu.
Ay, timing'di be.
Ne oldu? Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan, dur lan. <laughs> Dislike atıyor reis ya. Oy! <laughs> Ne oldu lan Tara?
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alırsın.
Aa, vur abi bir tane. Ay çok iyi.
Ay, top bende kalmış.
İşte bu.
Onu öldür, onu öldür, onu öldür. Onu öldür kanki.
Oh man. Dalga mı geçiyor? Ne yapıyorsun?
Yo.
Aa.
<chuckles> İnternetime gitti.
İyi hocam, apık kaldı, apık kaldı.
Aa. Atardı. <chuckles>
Apık.
Ee, afiyet olsun.
Ya oha!
Abi ikimiz de öldük ya. İnanılmaz ya.
Oha! Birader bizim o duvarı da kırmamız lazım.
Al abi.
Ne yapıyor reis?
<chuckles> Ne kadar duvar varsa kullanayım kafasındalar ya.
<laughs>
İnanılmaz.
<chuckles>
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Terrible Shooter oynayacağız. Güzel bir savaş topu haritası var. Bütün duvarları kıracağız ve ortalığı yakıp yıkacağız. Yanımda Fuat ve Yunus var. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lobiye bağlanalım arkadaşlar. Fuat ve Yunus'un en çok sevdiği yer arkadaşlar lobi. Lobiye dönmeyi çok seviyorlar. Evet, shooter'lar da
Hayda abi.
Abi ben dönmeyi değil ama döndürmeyi severim yani.
bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani ilk golü yiyebiliriz, problem değil. Ama sonraki gollerde çok güzel tatlı bir shooter oyunu gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Bayağıdan beridir de şey oynamıyorum, shooter oynamıyorum.
Şey mi diyorsun?
Kırmaya devam edelim. Onu da bir hemen aynen.
O da öyle.
Hop bum. Hop. Bende ne gadget'ı var lan? Ha, diğeri var.
Abi eskiden sen ne güzel Piper oynardın, hatırlar mısın?
Ya çok seviyorum oynamasını da aslında. Kanka hani karakteri çok gerilettiler ya.
Ben çok soğudum ya, oynamadım. Evet abi.
Böyle duvarları kıralım hocam. Ya dur dur Dynamike, dur dur.
Artık eski sevgin kalmadı mı abi? O şey.
Oydi.
Hatta bana bir gol atayım sana.
Hocam be.
Ay girmedi ya, inanamıyorum.
Kır abi orayı.
Şunları da kırıyorum hocam.
Mükemmel.
Hop kırdım. Ama bir tane duvar kaldı orada ya.
Az.
Ona bir tane vurdum hocam. Bum. Ona da vurdum bir tane hocam. Herkes öldü mü?
Çat.
Şöyle pası verdim.
<laughs> Ha, hocam be.
Aldım
Yine atamadı Er Erk abi.
Sana trick shot atacaktım biliyor musun Fuat?
Ha, fark etmedim, sağ olun.
Hop.
Oha beni dondurdun manyak. Aa. Oha.
Bayıldı hocam, bayıldı o.
Aa.
Hadi abi tutarsın.
O da bayıldı. O da bayıldı hocam.
Oo. Hadi. Alırsın Erkan abi.
Piper'cı Erkan abi.
Hop.
Aha, beni de alacak.
Neyse güzel. Şurada içeride.
Manyak galiba.
Şöyle duvar arkası iyi.
Allah.
Tamam.
Tamam, o duvarı da kırayım ben.
O da öldü.
Fuat, Yunus.
Olur. Güzel.
Ben bir bayıl hocam.
Ya Dynamike yeter. Ama Dynamike'ı oynatacak yer kalmadı ki zaten ya. Kır abi böyle geriye doğru kaç.
Aa şeyde B de gaza gelmiş hocam, biliyor musun bu arada?
Böyle.
Şunu da kırayım ben şurayı, dur.
Hmm.
Heh.
Ha içimde kalmış ya orası.
Lan B vuruyor bana ya bu arada. Kardeşim be.
Ya ulan ulti de boşa gitti.
Ona bir vuracağım şimdi.
İyi oynadı ya.
He he oynadı ya reis.
Abi hepsi ölmüş olabilir bu arada. Triple kill atmış olabilirim.
Hop.
Helal güzel.
Boom. Oynuyor gariban be. Gariban hala oynuyor be.
İyi çıkarttık ha. Bütün her yeri açtık ki hiçbir şey yapamadılar.
Evet evet sağlam oyun çıkarttık ya. Karşı tarafta güzel bir kadro var.
Tam bizlik aslında abi. Üçü de.
He he.
Bayıltmalık.
Şimdi sadece şu şey.
Böyle şuraları bir kıralım. Oo.
İlk golü bir atayım ya hemen. İlk golü bir atalım da hocam.
Nasıl, nasıl patladın ya?
Ultiyle duvarları kırmak da olabilirdi aslında da.
Ner- Nereden attın abi onu? Nereden attın sen
Aa bu
Arkada boşluk gördüm
onu ben anlamadım.
gelecek, bu gelecek.
ben ya.
Ya bir ya bir daha ölmüş.
Hop boom.
Oy, timing mi be?
Ne oldu? Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan, dur lan. <laughs>
Patlayacak onlar, patlayacak.
Ay dur. Hocam geliyor. Şu tarafa doğru çıkartmam lazım topu.
Bayıldım.
Dislike atıyor reis ya. Oy! <laughs> Ne oldu lan Tara? Lan mermi dolduramıyorum ya.
Ara, arandı abi adam.
Dur bir. Arkadaki adama vurdum ya. Gol deme.
Hayır ya lan nasıl?
Yo yo gitmez o.
Ha.
Yok değil değil.
Vur vur abi vur bir tane. Çok iyi be.
Ya yemedi yine.
Aa, aa.
Tamam sıkıntı yok.
Aa vur abi. Ay çok iyi.
Ay top bende kalmış.
İşte bu.
Onu öldür, onu öldür, onu öldür. Onu öldür kanki.
Şuraya koyacağım topu, dur dur. Manyağa bak, öldürecek beni. İnat etmiş abi. Ah man. Oh man. Dalga mı geçiyor? Ne yapıyorsun?
Yo abi.
Aa.
<laughs> İnterneti mi gitti?
İyi hocam, apık kaldı. Apık kaldı.
Aa. Atardı. <laughs>
Apık.
Vay apık herif ya.
Tara ne oldu lan? Dislike atıyordun, bir şeyler yapıyordun.
Hala atıyor ki abi deli ya.
Hop.
Ana Yunus boş kaleye atacak. Aa dur dur dur.
Mermi yok ya. Vuramadım adam.
O senin de alın.
Hop boom.
O ultiyi kullanmam lazım abi.
Ben onlara benzemem reis, dikkatli ol. <laughs> Ben zıplama özelliğim var.
Olmadı.
Hop bayıldın. Hop bu. Bayılırsınız. Güzel oyun hocam. Lan rahat bırak lan adamı. <laughs>
<laughs>
Başladı. Güzel maç ya.
Tamam, güzel bir kadro. Hocam bayılırsınız. Müptela olursunuz. Bizi gören var ya full dojlama yapmaya çalışıyor ya. Ya mermi çok yavaş doluyor ki birader. Şu Piper'a kesinlikle buff lazım ya bu arada.
Aa.
Keyif evet.
Yok, kıracaktım. Hop.
Hocam ilk baş şurayı mı bir kırayım?
Söylemiştim ne alaka?
Aynen şurayı bir kırayım. Tamam, ben burayı da kırdım.
Haydi. Kırıyorum ben oraları.
Heh. Şurayı da kırıyorum hocam.
Lan be.
İyi ya. Bu da gitti yedik ya lan.
Yedi o da. Bayıldın. Şurayı da kırıyorum hocam.
Burada elimden gelen budur. Helal.
Tamam, güzel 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 güzel.
Haydi da.
Tamam map'i de açtık. Şu an biz bayağı avantajlıyız arkadaşlar bu arada.
Bayıldın hocam. Bayılırsın hocam.
Güzel.
Müptela olursun.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Ha, ölüyor onlar az kalsın. Tamam, ilk gol güzel.
Ee, yo atmasaydım ölüyordum zaten.
<laughs> Onu hemen kırarım biz. Hiç sıkıntı yok. Bunu da şöyle. Zor.
Solu kırıyorum abi dur. Doğduklarına solu kıracağım. Aga be.
Temizinden hocam be. Hocam bu taktikle bin iki yüz elli kupaya ka- Sallıyorum, öyle bir şey yok.
Yok.
E, yalan. Fuat'ın videosu zannettim bir an.
Bir an uyandı ya. Bir an uyandım abi.
Lan tik dur lan tik dur lan tik.
Ha boya bak. Hop.
Ya oha!
Abi ikimiz de öldük ya. İnanılmaz ya.
Oha!
Tiki alır ama ya. Yo alamadı ya.
Mermi yok ki.
Aldı.
Aldı aldı aldı.
Aha.
İki tane aldı hocam.
Allah aldı.
Geldi mermi.
İki tane vuruşa bayılır.
Çok yavaş davrandı. Tik atar da aslında bu.
Evet evet. Tırstı bir ara.
Şurayı bir kıralım. Belki boğaya da gelir. Aynen geldi. Temiz öldü.
Hocam şöyle bir kıracağım şurayı da. Çıkışımız kolaylaşsın.
İlk nerede? Bas bas.
Bayıldı galiba o reis.
Yok yok yok.
<laughs> Allah Allah.
Öyle.
O neden bayıldı ya? Allah Allah. Orada kırıldı bu arada her yer.
Oy, bu neymiş lan?
Hayır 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 hayır. Ya abi şuna bak, hepsini aynı yere atıyor tik ya. Biraz sağa biraz sola atayım ya.
Tik o duvarın arkasına geçmiş birader. Bizim o duvarı da kırmamız lazım.
Al abi.
Ne yapıyor reis?
<laughs> Ne kadar duvar varsa kullanayım kafasındalar ya. İnanılmaz.
<laughs>
<laughs> Ne yapsın abi çocuklar yani. Anti geldik az önce. Her yeri açtık, çocuklar da oynayamıyor. Top oynatmak.
Pas alırsa golü atar sanki.
Tamam gel hocam.
Aa, neyse adamı öldürdük, o da güzel.
Oğlum bu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Vuracak bana.
Attık biz abi.
Ve golazo. Bo güzel, hani normal shooter'a karşı güzel
Golaza abi, golaza.
Güven bize.
hareketler yapıyor.
Vur bir Allah. Ben vuramadım lan. Abi tik Allah Allah.
Oha!
Ne, ne çektim ben bu tikten ya?
Ya böyle tik var ya, böyle tik.
Allah Allah.
Durun hocam, böyle tik.
İkisini birden. Hadi.
Bayıldı.
Lanet man.
Pası vereceğim ben. Hop.
Verirsen gol bu arada. Değil. Ama
Durun hocam, durun hocam.
Erkan abi ultim geliyor benim. At bana istiyorsan. Gelmedi ama. Vuramıyorum. Kör oldum.
Hop, kaçan Z.
Squid. Squid Game. Squid Game.
Aa. Aa.
Lan şu bo bo bo.
Aa. At. Gol.
Eee!
Hayır.
Hadi helal helal, güzel güzel güzel.
Oğlum.
Güzel.
Gidiyorum ben.
Son ikidir böyle bu maçta, ikidir böyle son anda kurtardık paçayı yalnız ha.
<laughs>
Attım mı? Hayır ya. Lan bu ne? Ne de aldılar. Adamlar tamam. Soldayım ben Erkan abi. Tamam güzel nice. Burada mayın.
Eee, yanlışlıkla zıpladım.
Ee, güzel güzel güzel.
Gelin bana hocam.
Atacağım pası.
Ya bir bayılsana birader, bu neymiş böyle ya bu çocuk. Geliyor mu? Boom. Temizinden. Tam da bu. Çok güzel maçtı bu arada. Rakip de iyi oynadı. Hoba, işte beklediğimiz karakter geldi hocam.
Colt'u. Mortis. Hop Mortis yakala. Hop Colt yakala.
Bunlar bizi yenemezler abi ya.
Hop Mortis yakala. Bayıldım gol yedim. Nasıl olacak? Aa sattı abi gördün mü?
Aa. İttirip atabilirsin abi.
Yok yok atmaz.
At ittir.
Ya hocam bunu yapamam,
Be.
Tercih etmiyor. Erkan abi tercih etmiyor genelde.
imkansız ya. <laughs> Yok ya, çok zor bir dar bir alandı yani.
Abi senin gibi profesyonel spiker oyuncusu yapar mı?
Ya bu nasıl kırdım? Bu ne ya? Aynen aynen güzel.
Ya inanılmaz ya.
E Mortis sonra.
Aha, golazo mu?
Aga be golü.
Tabii canım.
Helal olsun. Güzel.
Şurayı da bir kırayım. Hayda.
Ya.
Yakala kardeşim. O bana gelecek ama. Aynen. Helal be.
Ben aldım bunu.
Ben aldım ben. Kimse kalmadı o zaman.
Seni kurtardım be.
Eyvallah abi.
Nereye gitti? Adamların inlerine girdi arkadan. Batar mı?
Ya oğlum çok güzel bir hamleydi orada.
Hayır. Aga be güzeldi. Hmm.
Yemedi ya. Öf, iki tane ulti attı böyle üst üste reis.
Evet hocam.
Abi ulti aldı adamlar.
Ay ay.
O ikincisi değseydi çok tatlı olacaktı da az canlı hepsi kaldı ya.
Dislike.
Sana atacağım abi bekle.
<laughs> Ya Mortis alıp gider ha.
Aga be aldı lan topu. Atacağım ultiyle koş koş koş.
Gadget'larım da bitti reis.
Ya.
Aga be.
Gadget de
Olsun.
Ah.
kalmadı.
Gadget'te kalmadı kimse.
<laughs> Bu da fake vereceğim diye sadece üstüme koştu be.
Yollar olsun benimle oyna.
Aha öldürdüm onu. <laughs> Hoşuma gitti.
Lan bu Genie bot gibi oynuyor reis ya.
Ya shit ben.
Abi ayıptır demeler ya.
Abi öyle de demezsin bu arada.
Do bunu da şey varmış. Ya inanılmaz ya.
Ay.
Lan Mortis var ya.
Ölerek at.
Bedavaya gol hocam.
O zaman birazcık öyle. Ay son anda var ya.
Dislike. Boom.
Aga be. Yapma be kral bu adamlara ya.
Shot. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şöyle tatlı bir video sizlerle paylaşmak istedik. Fuat ve Yunus'a da geldikleri için, eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Görüşürüz efendim. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.